Bir mahkeme salonu düşünün ama bu dünyaya ait değil. Hakim tanrılar, tanıklar ölüler. Kararsa sonsuzluğun kapısını açacak ya da kapayacak. Antik Mısır'da ölüm bir sondan çok bir sınavdı. Ve bu sınavın en çarpıcı kısmı Osiris'in huzurunda yanıtlamanız gereken kırk iki soruydu. Her biri bir tanrıya yöneltilmiş, şunu yapmadım diyerek başlayan sorular. Yalan söylemedim, aç birini terk etmedim, kadınlara zarar vermedim, adaleti çarpıtmadım. Bu liste bir günah dökümü değil, daha çok bir vicdan muhasebesi gibi. Antik Mısırlılar için ölümden sonra yargı sadece tanrılara değil, insanlara karşı da nasıl yaşadığınıza bakardı. Bugün bile bu sorular bizi kendi içimizle yüzleştiren ahlaki bir pusula gibi. Peki bu kırk iki soru neydi? Mısırlılar neden böyle bir sistem kurdu? Ve bu anlayış sonraki dinleri ve bugünkü ahlak kavrayışımızı nasıl etkiledi? Bu videoda antik bir mezar kitabının sayfalarından yola çıkıp kendi vicdanımıza kadar uzanıyoruz. Ölümden sonra Mısırlılar için her şey bitmiş sayılmazdı. Aksine gerçek yolculuk o zaman başlardı. Bir tür ruh makinesine çıkar, kalbin terazide tartılırdı. Bu tartının hakimi Osiris'ti ama karar yalnızca onun elinde değildi. Kişi tek tek kırk iki ayrı tanrının huzuruna çıkar ve her birine birer negatif itirafta bulunurdu. Yani bir şeyi yaptığını değil, yapmadığını söylerdi. Bu yüzden bu listeye negatif itiraflar ya da olumsuz günah çıkarmalar denir. Kişi her bir tanrıya şu şekilde seslenirdi. Ey şu tanrı, senin önünde doğruluyorum ki ben adam öldürmedim, hırsızlık yapmadım, yalan söylemedim, aç birini terk etmedim, kadınlara kötü davranmadım, adaleti çarpıtmadım, İnsanların ekmeğini çalmadım vesaire vesaire. Bu liste sadece dini kuralları değil, toplumsal davranışları da kapsıyordu. Bir tür evrensel ahlak yasası gibi düşünülmeli. Çünkü burada yalnızca Tanrı'ya şirk koşmadım gibi ibadetle ilgili değil, aynı zamanda komşumun sınırını geçmedim ya da ölçüleri ve teraziyi bozmadım gibi ticaret ve sosyal adaletle ilgili ifadeler de vardır. Bu yönüyle Mısır'ın kırk iki soruluk listesi günümüzdeki günah kavramından ayrılır. Bu bir ceza yasası değil, bu bir ahlak manifestosu. Suç değil, vicdan sorgulanır. Her biri kişinin kendi kalbiyle yüzleşmesidir. Üstelik bu soruların biçimi oldukça çarpıcıdır. Çünkü doğrudan bir mahkeme dili değil, içsel bir temize çekme halidir. Ben kötülük yapmadım diye haykırmak değil bu. Ben o kişi olmamayı başardım diyebilmenin onurudur. Kimi yorumculara göre bu sadece ahiretteki bir yargı değil, hayattayken de her gün içimizde dönen bir mahkemedir. Her gece kafamızı yastığa koyduğumuzda ruhumuza fısıldanan o eski sorular. Bu sistemin arkasında yatan düşünce ise oldukça sofistikedir. Mısırlılar için önemli olan bir tanrıyı memnun etmek değil, düzeni, Maat korumaktı. Maat, evrendeki adaletin, düzenin ve hakikatin ilkesiydi. kırk iki soruda işte bu kozmik düzenin insanlar için çevrilmiş haliydi. İnsanlar yaşamları boyunca bu düzene katkı mı sağlamıştı yoksa onu bozmuş muydu? Yani bu liste sadece bir bireyin günahlarını tartmaz. Aynı zamanda kişinin evrendeki yerini, düzenle olan ilişkisini ve yaşadığı toplumla olan bağını da ölçer. Bugün hala bu sorular farklı formlarda karşımıza çıkar. Kimseye zarar verdim mi? Hak yedim mi? Gerçeği gizledim mi? Güçsüze karşı sessiz kaldım mı? Bunlar aslında hala içimizde yankılanan o eski sorular. Belki de asıl mesele onları cevaplamaktan çok her gün yeniden sorabilmekte yatıyor. Peki bu soruların tamamı neydi? Sıralayalım. Kaynaklarda bazen farklılıklar olabiliyor ama genel kabul bu yönde. Ben kimseyi öldürmedim. Kimseye zarar vermedim. Haksız yere davranmadım. Hiçbir insanı üzmedim. Aç birini terk etmedim. Tanrılara küfretmedim. Anne ve babama saygısızlık etmedim. Yalancı şahitlik yapmadım. Yalan söylemedim. Tanrılardan bana ait olmayan şeyi almadım. Başkasının malına göz dikmedim. Hiçbir şeyi çalmadım. Ölçü ve terazide hile yapmadım. Yiyecek çalmadım. Suçluya yardım etmedim. Hakkım olmayan yere el uzatmadım. Hiç kimseyi zorla alıkoymadım. Hiç kimseye işkence yapmadım. Kadınlara ya da çocuklara zarar vermedim. Cinsel tacizde bulunmadım. Kendi çıkarım için yalan söylemedim. Başkasının ekmeğini çalmadım. Bir dostumu yüzüstü bırakmadım. Kin tutmadım. Bozgunculuk yapmadım. Toplum düzenini bozacak şekilde davranmadım. Yüce olanı küçümsemedim. Dedikodu yapmadım. Bağış yapanın gönlünü kırmadım. İnsanların inançlarıyla alay etmedim. Tapınak mallarına zarar vermedim. Çevreye zarar vermedim. Su kaynaklarını kirletmedim. Tanrıların sırrını ifşa etmedim. Savaş çıkarmadım. Barışı bozanlardan olmadım. Bilgiyi kötüye kullanmadım. Haksız kazanç sağlamadım. Yüksek sesle küfretmedim. İlahi düzene zarar vermedim. Kendi kalbimi kötülüğe açmadım. Maat'a, yani adalet ve hakikat ilkesine ihanet etmedim. Antik Mısır'ın kırk iki soruluk listesi ilk bakışta bir dini disiplinin parçası gibi görünebilir. Sonuçta tanrılar önünde yapılan bir itiraftan söz ediyoruz. Ama dikkatle incelendiğinde bu listenin çerçevesi çok daha geniştir. Çünkü burada sadece tanrılara karşı sorumluluklar değil, insanlara, topluma ve hatta doğaya karşı sorumluluklar vardır. Örneğin tanrılara küfretmedim ya da ilahi düzene zarar vermedim gibi ifadeler klasik anlamda dinsel sadakati anlatırken aç birini terk etmedim, Ölçü ve terazide hile yapmadım, kadınlara zarar vermedim, çevreye zarar vermedim gibi itiraflarsa tamamen dünyevi, toplumsal ve ahlaki bir zemine oturur. Yani bu liste sadece bir inanç testi değil, aynı zamanda bir karakter testidir. Listede yer alan değerler bugün hala evrensel olarak kabul gören birçok ilkeye denk düşer. Mülkiyet hakkı, bedensel dokunulmazlık, bireysel özgürlük, sosyal adalet, haklının korunması, masumun savunulması. Bu yönüyle Antik Mısır'daki ahlak sistemi sadece Tanrı'nın hoşnutluğunu değil, toplumun düzenini ve bireyin vicdanını da gözeten bir yapıydı. Özellikle maat kavramı burada çok önemli. Maat sadece bir tanrıçanın ismi değil, aynı zamanda düzen, hakikat ve adaletin ilkesidir. Evrende kaosla düzen arasındaki dengeyi temsil eder. İnsanlar maatla uyum içinde yaşadıkları sürece hem bu dünyada hem de öbür dünyada onurlu kabul edilirlerdi. İşte kırk iki itirafın tamamı da bu ilkeye göre şekillenmişti. Her madde maata uygun yaşadım mı sorusuna verilen bir cevaptı. Yani burada karşılaştığımız şey kurallara körü körüne uyulmasını isteyen bir otoriter din anlayışı değil. Aksine bireyi ahlaki olarak olgunlaşmaya çağıran bir etik sistemdir bu. Korkuyla değil, içsel sorumlulukla işler. Günahkar olup olmadığını bir başkası değil, kendi kalbin söyler sana. Ve bu da Antik Mısır düşüncesinde kalbin neden terazide tartıldığına dair güçlü bir ipucu verir. Kalp yalnızca yaşamın değil, vicdanın da kayıtlarını tutar. Modern çağda dinle ahlak arasındaki ilişki çokça tartışılmıştır. Ahlak dine mi dayanır sorusu felsefenin de dinler tarihinde temel meselelerinden biridir. Ama Antik Mısır örneği bu ayrımın her zaman net olmadığını, bazen iç içe geçtiğini gösteriyor. Çünkü burada tanrılar yalnızca ibadet bekleyen kutsallar değil, adil, merhametli, düzeni koruyan varlıklar olarak karşımıza çıkar. Tanrı'ya hizmet etmek doğrudan topluma hizmet etmekle eşdeğerdir ve bu anlayış ahlakı yalnızca ne günah işledim sorusuyla değil, nasıl bir insan oldum sorusuyla tanımlar. İşte bu nedenle Mısır'ın kırk iki sorusu binlerce yıl sonra bile yalnızca bir arkeolojik ilginin değil, etik bir pusulanın konusu olmaya devam ediyor ve edecek. Antik Mısır'ın ölüm sonrası ahlaki sorgulama sistemi, yani kırk iki soru listesi sadece kendi döneminde değil, sonraki büyük dini geleneklerde de iz bırakmış gibi görünür. Özellikle de ahlakın kutsal metinlerdeki yerini, bireyin sorumluluğunu ve vicdanın rolünü düşündüğümüzde bu eski liste beklenmedik biçimde tanıdık gelir. Çünkü monoteist dinlerin çoğunda benzer bir içsel hesaplaşma düzeniyle karşılaşırız. Öncelikle Tevrat'taki on emire bakalım. Musa'ya Sina Dağı'nda verilen bu emirler hem Tanrı'ya hem de topluma karşı sorumlulukları içerir. Adam öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan şahitlik etmeyeceksin. Bunlar Mısır'ın kırk iki itirafına fazlasıyla benzer. Nitekim bazı araştırmacılar Musa'nın bir Mısır prensi olarak yetiştiğini hatırlatarak bu etik anlayışın kökeninde Mısır düşüncesinin olabileceğini öne sürer. Tevrat'taki emirler kısa, net ve yasa diliyle yazılmıştır. Mısır'daki gibi vicdan muhasebesi şeklinde değil, açık bir kural dizisidir. Ama özü aynıdır. Tanrı önünde yalnızca inanç değil, davranış da önemlidir. İslamiyet'e, Kur'an'a geçtiğimizde bu durum daha da ilginç bir hal alır.
Kur'an'da inanan birey dünyada yaptıklarından doğrudan sorumludur. Kimsenin günahı bir başkasına yüklenmez. Hesap günü geldiğinde herkes kendi kitabını alır ve ona bakar. Ayet der ki, oku kitabını, bugün sana kendi nefsin hesap sorucu olarak yeter. Bu ifade neredeyse Mısır'daki kalbin kendi kendini yargılaması fikrinin bir yankısı gibidir. Kur'an'da adalet, ölçüde ve tartıda dürüstlük, yoksula yardım, hak yememek, iffeti korumak gibi konular ısrarla vurgulanır. Yani sadece Tanrı'ya kulluk değil, insana karşı sorumluluk da esastır. Tabii burada yine bir not düşelim. Dinler tarihi bunu bir akış olarak okusa da İslamiyet en başından beri, ilk insandan beri gelen dinin İslamiyet olduğunu söylediği için bu benzerliklerin olmasının normal olduğunu söyler. Tekrar belirtmiş olalım. Hristiyanlıkta ise işler biraz daha farklı bir boyuta taşınır. Burada vicdan teolojisi dediğimiz bir anlayış gelişir. Özellikle Pavlus'un mektuplarında ve Aziz Augustin'in yazılarında Tanrı'nın insanın kalbine bir iç ses yerleştirdiği düşüncesi öne çıkar. Bu ses İyi ile kötüyü ayırt eder. Günah sadece yapılan eylemde değil, niyette, düşüncede, hatta arzuda bile aranır. Ve bu yönüyle Hristiyanlık, Mısır'ın içsel temizlik anlayışını ruhsal bir boyuta taşır. Kalp burada hem merkez hem tanıktır. Tüm bu örnekler dinler tarihi açısından Mısır'ın kırk iki sorusunun sadece tarihsel bir liste değil, aynı zamanda bir ahlaki prototip olduğunu düşündürür. Davranışlara odaklanan ama yalnızca dıştan denetleyen değil, insanın iç dünyasını ölçen bir sistem. Bu sistem ilahi otoriteye bağlı olmakla birlikte bireyin vicdanını da ciddiye alır, sorgulayan, yüzleşen ve kendi kendini değerlendiren bir insan tasavvurudur bu. Belki de bu yüzden bu sorular cehenneme gitmemek için kaç günah işlediğinden çok iyi bir insan oldun mu sorusunun binlerce yıl önceki cevabıdır. Monoteist gelenekler bu sorunun farklı biçimlerini vermiştir ama özünde Mısır'ın bıraktığı o eski yankıyı duymaya devam etmişlerdir. Kalbin hafif mi yoksa ağır mı? Antik Mısır'da ölüm bir son değil, bir sınavın başlangıcıydı. Ruh Osiris'in mahkemesine geldiğinde en kutsal tören başlardı: kalbin tartılması. Ve bu törenin başrolünde çakal başlı tanrı Anubis vardı. Rehber, koruyucu ve yargılayıcı. Anubis, ölünün kalbini terazinin bir kefesine koyar, diğer kefeye ise Maat'ın tüyünü yerleştirirdi. Bu tüy evrensel düzenin, adaletin, doğruluğun sembolüydü. Kalbin terazideki ağırlığı kişinin hayatı boyunca yaptığı eylemlerin toplamıydı. Yani burada tartılan sadece kalp değil, bütün bir yaşamın ahlaki özetiydi. Eğer kalp tüy kadar hafifse, yani kişi maat ilkesine uygun yaşamışsa, ruh Auru'ya yani sonsuz yeşilliklerle dolu cennete geçmeye hak kazanırdı. Burası huzur, bereket ve devam eden bir varoluşun diyarıydı. Ödül vardı ama bu ödül maddi değil, süreklilikti. Var olmaya devam etmek. Peki ya kalp ağır gelirse? İşte o zaman devreye Ammut girerdi. Bu korkunç yaratık bir aslanın gövdesine, bir timsahın kafasına ve bir su aygırının kalçalarına sahipti. Kaotik doğanın birleşmiş hali. Kalbi ağır olan kişinin yüreği Ammut tarafından yenir ve bu ruh Artık hiçbir yere gidemezdi. Cehenneme değil, sonsuz yokluğa mahkum olurdu. Mısırlılar buna ikinci ölüm derdi. Ruhun silinmesi, unutulmak, varlık halkasından tamamen düşmek. Bu anlayış bugün alışkın olduğumuz cehennem azabı kavramından oldukça farklıdır. Antik Mısır'da kötülüğün karşılığı sonsuz işkence değil, var olamamak, hiçleşmekti. Burada ceza ıstırapla değil, yoklukla terbiye ederdi. Korkutmaz, hiçliğin soğukluğunu gösterir. Belki de bu yüzden Mısırlılar için en büyük korku öldükten sonra unutulmaktı. Anılmamak, ismin bir daha söylenmemesi, mezarının terk edilmesi, bedenin değil hafızanın mezarıydı asıl kaygı. Ayrıca kalbin terazide tartılması başka bir şeyi daha ima eder. Tanrıların gözü önünde bile asıl belirleyici olan kişinin kendi kalbidir. Dışarıdan görülen değil, içeride biriken değerlerdir. Kalp, neyi sevdiğinizi, neyi gömdüğünüzü, neyi pişmanlıkla hatırladığınızı bilir. Ve belki de bu yüzden Anubis'in yaptığı iş aslında bir yargıdan çok bir açıklamadır. İşte senin kalbin, bu senin gerçeğin. Günümüzde bile bu sahne hem metaforik hem arketipsel bir güç taşır. Kalbin bir tüyle karşılaştırılması, ahlakın ölçülebilir olduğu bir düzen ve cezanın çığlık değil sessizlik olduğu bir evren. Antik Mısır'da kalbin hafifliği sadece kurallara uyulmuş bir hayatın değil, iç huzurla yaşanmış bir ömrün sembolüydü. Belki bu yüzden maat tüyü o kadar hafifti. Çünkü gerçekten adil yaşamak zorunluluk değil, biraz da incelik isterdi. Antik Mısır'da ölüye sorulan o kırk iki soru aslında sadece ölüye değil, her zaman ve her yerde yaşayana da yöneltilmişti. Bu yüzden bugün binlerce yıl sonra bile hala benzer soruların içimizde yankılandığını hissediyoruz. İnançlı olsun ya da olmasın her insan hayatının bir döneminde şu sorularla baş başa kalır. İnsanlara dürüst davrandım mı? Adil oldum mu? Mazluma ses oldum mu? Gücüm varken susmayı mı seçtim? Birinin hakkını çiğnedim mi? Bunlar eski Mısır metinlerinden çıkmış gibi görünmese de özünde aynı sorulardır. Modern çağın dini sistemlere mesafeli yaklaşımı bu tür vicdani sorgulamaları ortadan kaldırmadı. Aksine daha görünür kıldı. Artık sadece kutsal metinler değil, kişisel gelişim kitapları, psikoterapi seansları, felsefe sohbetleri, hatta popüler kültür bile aynı temel meseleyle ilgileniyor. Nasıl bir insan oldum? Bu sorunun kökü Antik Mısır'ın kalp terazisinde gizli. Bugün terapi odalarında insanların en çok zorlandığı şeylerden biri kendini affetmektir. Pişmanlıklar, bastırılmış suçluluklar, yüzleşilemeyen vicdan yükleri. Aslında modern psikoloji Maat'ın terazisini kişisel bir iç muhasebeye dönüştürmüştür. Terapötik olarak insanlara kendini değerlendirme, yüzleşme ve temizlenme imkanı sunar. Tıpkı Mısırlıların kırk iki negatif itirafla yaptıkları gibi. Ayrıca günümüzde bazı seküler ahlak sistemleri de bu listeyi anımsatan yollar izler. Stoacılıktan seküler hümanizme, İnsan hakları belgelerinden bireysel etik eğitimine kadar pek çok yaklaşım doğru olanı yapmak fikrini bir dış emirden değil, bir iç sesin rehberliğinden çıkarır ve işte tam bu noktada Mısır'ın kırk iki sorusu yeniden görünür olur. Çünkü onlar da emir şeklinde değil, kişinin kendi ağzından gelen bir iç döküştür. Bunu yapmadım, şunu ihmal etmedim, şuraya haksızlık etmedim. Belki de bu yüzden liste zamanın ötesinde bir metin gibidir. Sadece mezar duvarlarında değil, içimizin duvarlarında da yazılıdır ve hayat bir bakıma o kırk iki soruyu kendimize her gün yeniden sorabilmek cesaretidir. Sadece yargılamak için değil, bazen affetmek, bazen değiştirmek, bazen de sadece hatırlamak için. Kimi zaman dini, kimi zaman psikolojik, kimi zaman da toplumsal bir zeminle karşımıza çıkan bu vicdan listeleri gösteriyor ki ahlak bir üst otoritenin buyruğundan çok bireyin kendi kalbine verdiği sözle başlar. Bugün artık kimse bizden ölümden sonra kırk iki soru yanıtlamamızı beklemiyor. En azından öyle düşünüyoruz. Ne Anubis var yolumuzu kesen, ne Ammut var kalbimizi bekleyen. Ama belki de o sorular hala yaşıyor. Mezar duvarlarında değil, içimizde yankılanarak. Modern insan tanrıların huzurunda yargılanmıyor olabilir ama kendi vicdanı karşısında hala sorgulanıyor. Sessiz bir iç ses, gecenin bir yarısı ya da aynaya bakarken o kadim soruları fısıldıyor olabilir. Kimseye haksızlık ettim mi? Yalnız birini görmezden geldim mi? Gücüm varken sustum mu? Adil davrandım mı? Antik Mısırlılar için en büyük utanç kalbin ağır gelmesiydi. Çünkü ağır kalp sadece günahlarla değil, pişmanlıkla, ihmalle, korkuyla dolmuş bir kalpti. Hafif kalpse dengede olan, huzurla yaşayan bir insanın kalbiydi. Belki bu yüzden terazinin kefesine konulan şey bir altın değil, bir tüy kadar narin bir simgeydi. Çünkü gerçek adalet hafifliğiyle tartılırdı. Bugün dünyayı adaletle yönetmiyoruz belki. Açları doyuramıyoruz. Haksızlıkları her zaman engelleyemiyoruz. Ama birey olarak hala bir seçimimiz var. Kalbimizin hafifliğiyle yaşamak. Bu büyük sözlerle değil, küçük davranışlarla mümkün. Birinin yükünü hafifletmek, yanlış olduğunu bildiğimizde sessiz kalmamak, elimize geçen gücü ezmek için değil, korumak için kullanmak. Belki de kırk iki soru hala bir yerlerde soruluyor demek. Mahşerde değil ama bir çocuğun gözlerinde, bir yoksulun sessizliğinde, bir dostun terk edilişinde. Her biri kalbimizin terazisine birer damla daha bırakıyor. Ve sonunda şu soruya geliyoruz. Senin kalbin ne kadar hafif? Cevap belki bir tanrıya değil ama kendimize verilmek zorunda. Çünkü en son tartı ve en son mahkeme insanın kendi içinde kuruluyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.